Ve men ya'tasim billahi, kim Allah'a sımsıkı tutunursa, sarılırsa, fakat hüdiye, o hidayete ermiştir. İlâ sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakime e, iletilmiştir. Sırat-ı müstakimde hidayet olmuştur. Ey ne demek yani? Men yetemessek, kim tutunursa, sıkı sıkıya yapışırsa, bi dinihil hak, hak dine tutunursa, yapışırsa, ellezi öyle bir hak din ki beyyenehu bi ayatihi, Allah ayetleriyle onu beyan etti. Ala lisani rasulihi, peygamberinin dili üzerine, fakat hüdiye, o hidayet olmuştur. İlâ ekvemi tarikin, yolların en güçlü, en kuvvetlisine. Kim böyle olursa, yani e, Allah'ın ayetlerine, vahye, hakka, e, peygamberin lisanı üzerine gelen bu hakka kim sıkı sıkıya temessük eder, tutunursa, o yolların en güçlüsüne, en kuvvetlisine hidayet olmuştur, onu bulmuştur. Ve hiye, o en güçlü yol, et tarikul musileti, ulaştırıcı yoldur. İlâ cennet.